Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk konumuzla başlayalım. İlk ünitemiz neymiş bakalım, hemen şöyle bir görelim. Farsça'da kelime yapımı, isimler ve sıfatlar demiş. Daha sonra Farsçanın kelime yapısı demiş. Şimdi arkadaşlar, kitabımız Farsça kelimeleri incelerken e, Türkçe'de olduğu gibi yapılarına göre incelemiş. Basit isimler, sıfatlar ve fiiller demiş. Türemiş isimler, sıfatlar ve fiiller demiş. Daha sonra e, birleşik isimlere, sıfatlara ve fiillere geçmiş. Şimdi bizler de aynı sıralamayı takip edeceğiz. Yalnız buraya geçmeden önce Farsçanın yapısı hakkında bir iki husus üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bu konu önemli. Hem ileriki konuları daha rahat anlayabilmeniz açısından önemli arkadaşlar. Hem de e, anlatacağım şeyler sınavlarda soru olarak karşınıza gelebilir. Çünkü daha önceki sınavlarda bu konularla ilgili sorular gelmiş. Şimdi sevgili öğrenciler, dünyada dünya dilleri yapı bakımından üç ana başlıkta incelenir. Dilin yapısı açısından. Bunlar nelerdir? Tek heceli diller, çekimli diller ve eklemeli dillerdir. Şimdi tek heceli diller nelerdir? Arkadaşlar, tek heceli diller genelde her kelimenin bir heceden oluştuğu, kelime türetmenin yahut da ek kullanmanın olmadığı, her kavramın, her ifadenin yeni bir heceyle, yeni bir sözcükle karşılandığı dillerdir ki bunun en karakteristik örneği Çincedir. Yani tek heceli dillerin en karakteristik örneği Çincedir sevgili arkadaşlar. Çekimli diller nasıldır? Çekimli dillerde köklerimiz vardır. Her kelimenin bir kökü vardır. Fakat bu kelimeden yeni sözcükler türetmek için bizler kelimenin kökünü eğip bükerek, yani çekimleyerek, değiştirerek yeni sözcükler türetiriz. Yani onu bükünleriz. Bu tabir önemli, karşınıza çıkacak. Kökler bükünlenerek, yani değiştirilerek yeni kelimeler elde edilir, yeni kelimeler türetilir. Bunlara biz çekimli diller diyoruz ki bunun en karakteristik örneği Arapçadır arkadaşlar. Arapçada kökler sabit kalmaz. Efendim, yeni anlamlara girecek şekilde belli kalıplar, belli kurallar dahilinde eğilip bükülür, değişir ve çekimlenir. Farsçaya gelince arkadaşlar, Farsça eklemeli bir dildir. Tıpkı ney gibi? Tıpkı Türkçe gibi. Ne demektir eklemeli dil? Köklerimiz vardır ve bu kökler sabittir. Asla ve kat'a değişmezler. Sabit olan bu köklerden peki biz nasıl kelime türetiriz? Önüne veya sonuna bir takım ekler getirerek. Bunlar öne de gelebilir, sona da gelebilir arkadaşlar. Ee, ama dikkatimizi vermemiz gereken nokta nedir? Köklerin değişmiyor olması. Türkçe'de de kökler değişmez. Nereye ekler genelde gelir? Kelimenin sonuna gelir. Peki Farsça'da nasıldır durum? Farsça'da da aynıdır arkadaşlar. Kelimenin kökü değişmez.
Ama Türkçeden farklı olarak kelimenin hem sonuna hem de başına bir takım ekler getirerek bu kelimeleri ne yaparız? Bu kelimelerden yeni sözcükler türetiriz. Bu bakımdan arkadaşlar Farsça tıpkı Türkçe gibi yapısı bakımından eklemeli bir dildir. Sonuna veya önüne ekler alarak yeni sözcükler türetilir. Arapça gibi çekimli, bükünlü bir dil değildir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Ee, bunu bilmemizde fayda var. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızla ilgili çıkmış soruları ben size göstereceğim ve bu videomuzu şimdilik burada bırakacağız. Önümüzdeki videoda yeni konuya geçeceğiz. Şimdi şu görüntümüzü buraya alalım ve çıkmış sorularla bu videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, iki bin on iki iki bin on üç yılında ara sınavda çıkmış bir soru. Bakınız ne diyor? Şöyle bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Farsçanın özelliklerinden biri değildir? Bakın biraz önce anlattıklarım birebir sınavda çıkmış. A. Eklemeli dillerden sayılabilmesi. Arkadaşlar ne dedik biz? Farsça eklemeli bir dil dedik. Dolayısıyla bu şıkkımız doğru bir şık. Biz yanlış olanı arıyoruz. O yüzden bunu geçiyoruz. B şıkkı ön eklerle kelimeler türetilebilmesi. Elbette ki önüne veya sonuna ekler getirerek Farsçada yeni kelimeler türetiyoruz. C şıkkı kelime köklerinin bükünlenerek yeni kelimeler türetebilmesi. Şimdi burada bükünlenme konusuna, kelimesine daha doğrusu ben dikkatinizi çekmiştim. Bu çekimlenmek demektir bükünlenmek. Sevgili arkadaşlar ne dedik? Farsça çekimli bir dil değildir. Çekimli bir dil olmadığı için kökler bükünlenmez, yani çekimlenmez. Dolayısıyla sabit kalırlar. Dolayısıyla bu doğru bir yargı değildir. Yanlış bir yargıdır. Aradığımız cevap budur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Ee, diğer sorularımızı da bir okuyalım yine de. Şöyle engel olmaması için şuraya aldım. Yine de bir bakalım diğer sorularımıza. Son eklerle ilgili kelimeler türetilebilmesi. Bu da doğrudur. Son eklerle kelimeler türetebiliyoruz. İki kelimenin bir araya getirilmesiyle birleşik kelimeler yapılabilmesi. Bu da doğru. Zaten A ve B şıklarımız da doğruydu. Yanlış olan neydi? C şıkkıydı. Farsça çekimli bir dil olmadığı için kökler bükünlenmez. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Bakın konuyu bildikten sonra soruyu yapmak hiç de zor değil. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Bir sonraki sorumuzu da açalım. Biraz küçülteyim sizin için. Evet.
Farsça ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yine biraz öncekine benzer ifadeler. Eklemeli bir dil sayılır. Doğru. Kelime türetme açısından bir bakıma Arapçaya benzer. Hayır, Arapçaya benzemez. İsim olarak birçok kelime söz diziminde sıfat değeri taşır. Taşıyabilir. Doğrudur. İki kelimenin birleşmesi yoluyla kelime türetilir. Doğru. İsimler, sıfatlar, zarflar, e, yalın, türemiş, birleşik olarak ele alınır demiş. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yanlış ifademiz hangisi burada? Yanlış ifademiz kelime türetme bakımından Arapçaya benziyor olması yanlış bir ifade. Öyleyse doğru cevabımız B şıkkı. Bakın bu da iki bin on dört iki bin on beş yılında vizede çıkmış bir soru. Demek ki sorular ne yapıyor? Tekrar ediyor. Sorular tekrar ettiği için çözümlü sorulara mutlaka sınavdan önce bakmanızda fayda var. Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki dersimizde Farsça'da basit yapılı isimleri ve sıfatları anlatacağız. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.